Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. EKPSS tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, sizler için 12 tane güzel sorum var. 13. soruyu size bıraktım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Yine inkılap tarihi ağırlıklı hazırladım. İnşallah işinize yarar. İnşallah sınavdan istediğimizi alacağız değerli arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi sevgili arkadaşlarım, onun kitabelerinde hükümdarların açları doyurdum, çıplakları giydirdim ifadelerinin yer alması eski Türklerde aşağıdakilerden hangisinin geliştiğini göstermektedir? Her soru üzerinde bu örneği veririm. Bu örneği gördüğümde aklına ne gelecek? Sosyal devlet anlayışı gelecek. Şıklara gidelim. Sosyal devlet doğru mu? Doğru. Ordu teşkilatı. Ordu teşkilatı denilince aklına Metehan'ın onlu sistemi gelsin değerli arkadaşım. Önemli bir sistem, günümüz Kara Kuvvetleri Komutanlığı olarak bilinir. Monarşik yapı, tek kişilik yönetimi baz alan yönetim biçimidir. Sınıf ayrımı, eski Türklerde sınıf ayrımı yoktur değerli arkadaşlarım. Sebebi ise göçebe yaşamdır. Ve topraklar hanedanın ortak malıdır. İdari yapı, idari yapılanmaya baktığımızda geleneksel Türk veraset anlayışı uygulanmıştır. Bu geleneksel Türk veraset anlayışına göre de ülke hanedanın ortak malıdır. Cevabımız burada sosyal devlet anlayışı olacaktır değerli arkadaşlarım. Anahtar kelimeler nelermiş? Açları doyurdum, çıplakları giydirdim. Sosyal devlet, devletin halka karşılıksız bir şekilde yardım etmesidir. İkinci soruya gidiyoruz. Türk İslam tarihi. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Türk tarihini aydınlatmak. Hayır. İlerleyen zamanlarda Cumhuriyet tarihinde Türk Tarihi Kurumu açılacaktı. Bunu geç. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu kanıtlamak ve Arapları Türkçe öğretmek doğru cevabımız. Türklerin halifeye bağlılığını kanıtlamak. Türkler İslam dini için çok savaş gerçekleştirdi değerli arkadaşlarım. Ve Tuğrul Bey halifeyi koruma altına da almıştı. Bu değil. Halkın devlete, devletin de halka karşı görevlerini ortaya koymak. Bu durum Orhun kitabelerinde geçiyordu. Bunu eleyelim. Türk-Arap savaşlarını aydınlatmak. Bunun için farklı farklı kaynaklara başvurmamız mümkündür. Ancak Divan-ı Lügat-ı Türk'ün amacı neymiş? Araplara Türkçeyi öğretmektir değerli arkadaşlar. Gidelim 3. sorumuza. Osmanlı tarihinden bahsedelim. 1. Mehmet'in yani Çelebi Mehmet'in Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak gösterilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? 2. Mehmet neden ikinci kurucu? Devlet teşkilatını geliştirmiş olması. Bunu kim geliştirdi? Orhan Bey. Bunun için ikinci kurucu değil. Osmanlı Devleti'nin bozulan siyasi birliğini yeniden sağlaması doğru cevabımız. Uzun süredir duran fetihleri yeniden başlatması doğrudur. Yeniden başlatıyor ama bu ikinci kurucu olduğunu göstermez değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edin. Düzenli orduyu güçlendirmesi. Biliyorsunuz ki bu dönemde artık devşirme sistemine başvurulacak.
Pençik sistemi yerine artık devşirme gelecek. Devşirme sisteminin geliştirilmesi, bunun hakkında bilgi verdik. Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nin bozulan siyasi birliğini yeniden sağlıyor. Nasıl? Fetret devrini sona erdiriyor. Osmanlı'yı tekrardan eski gücüne kavuşturuyor ve Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda tekrardan adımlar atıyor. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu kimdir? Çelebi Mehmet'tir. Bu kişi Osmanlı'yı Fetret devrinden çıkaran kişidir. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde görülen gelişmeler arasında gösterilemez? Osmanlı yükselme dönemini de bilmemiz lazım. Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlanması. Kim sağladı bunu? Yavuz Sultan Selim. Değil mi? Tamam. Fransa'ya kapitülasyonu kim verdi? Kanuni Sultan Süleyman verdi değerli arkadaşlarım. Halifeliğin Osmanlılara geçmesi yine Yavuz Sultan Selim. Hangi savaş sonucu? Ridaniye Savaşı sonucu Memlüklere son verildi. Ekber, oho bunu bırakalım. Akdeniz'de üstünlük sağlandı mı? Sağlandı. Hangi dönem? Kanuni. Hangi savaş? Preveze Deniz Savaşı değerli arkadaşlarım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Ekber ve Erşet sistemini kim getirdi? Padişah 1. Ahmet. Verasete son şeklini veren kimdir? 1. Ahmet'tir. Ve 1. Ahmet 17. yüzyıl padişahıdır. Dikkat edelim. 5. soru. Bundan sonra artık inkılap tarihiyle baş başayız. Aşağıdaki verilen divan üyeleri ve yaptıkları görev eşleştirmelerinden hangisi doğru verilmemiştir? Kazasker, adalet ve eğitimden sorumlu kişidir. Günümüz Milli Eğitim ve Adalet Bakanı. Nişancı, toprak kayıtlarından sorumlu, yani dirlik kayıtlarından sorumludur. Defterdar, padişahın yazışmaları ve fermanları mı? Hayır, burada yanlış bilgi var. Şeyhülislam din işlerinden sorumludur. Şeyhülislam biliyorsunuz ki fetva çıkarır değerli arkadaşlarım. Sadrazam padişahın yardımcısı ve vekilidir. Padişahın mührünü taşır değil mi? Ancak değerli arkadaşlarım, defterdar mali işlerden sorumlu olan kişidir. Yazışmadan sorumlu kişi yine nişancıdır. Fermana padişahın tuğrasını çeken kişi yine nişancıdır. Cevabımız C şıkkı. Şimdi inkılap tarihine gidiyoruz. Bu durum gelişmelerinden hangilerine ortam hazırlamıştır? İkinci Meşrutiyet döneminde çok partili yaşama geçildi. Nasıl yorumlar yapabiliriz? Artık çok partili hayat var. Türk tarihinde ilk defa çok partili hayata ne zaman geçildi? İkinci Meşrutiyet'le beraber. Parlamentoda yani mecliste farklı gruplar temsil edilecek mi? Temsil edilecek. Farklı fikirler temsil edilecek mi? Temsil edilecek. Demokratikleşme hareketi hız kazanacak mı? Hız kazanır. Bakın değerli arkadaşlarım, tek partiyle demokrasi sağlanmaz. Birden fazla parti olacak ki demokrasi hareketi hızlansın. Dinsel ayrımın kaldırılması. Osmanlı'da zaten dinsel ayrım yok değerli arkadaşlarım. Din ve vicdan hürriyeti var. Osmanlı'da ibadet özgürlüğü de var değil mi? Bunu eledik. Cevabımız D şıkkıdır.
Yedinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Uşi Antlaşması ile 12 adanın geçici olarak İtalyanlara bırakılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı neden 12 adayı geçici olarak İtalya'ya verdi? Hangi ülkenin tehdidi vardı? Yunanistan değil mi? Bu durum bize neyi gösteriyor? Osmanlı'nın çok zayıf bir devlet olduğunu gösteriyor. Topraklarını koruyamayacak güçte olduğunu gösteriyor. Balkan Savaşları sırasında Osmanlı'nın 12 adayı koruyamayacağını düşünmesi. Bak, cevaba ulaştık. İngiltere'nin isteği? Hayır. İngilizlerle alakalı bir durum yok. Rusya'nın baskısı? Bu da yok. Uşi Antlaşması'ndan önce, Trablusgarp Savaşı'ndan önce Rusya ile İtalya arasında zaten bir antlaşma imzalanmıştı. Rakoniki Antlaşması. O değil. Balkan devletlerinin baskısı yok. Değerli arkadaşlarım, sadece Yunanistan'ı verseydi tamam derdik. Ama Balkan devletlerinin baskısı yok. Adaların Mehmet Ali Paşa tarafından alınacağı korkusu. Mehmet Ali Paşa, Kavalalı Mehmet Ali Paşa biliyorsunuz ki Mısır sorunudur değerli arkadaşlarım. Bu dönemde bu sorun yok. Çünkü bu dönemde Mısır İngilizlerin egemenliği altında. Cevabımız A şıkkı. Osmanlı topraklarını koruyamayacak güçte. 8. sorumuz. Atatürk'ün bağımsızlık düşüncesinin Türk halkı tarafından benimsendiğini gösteren en önemli kanıt aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlarım, bağımsızlık denilince aklına ne gelecek? Direniş gelecek. Bağımsızlık denilince aklına ne gelecek? Değerli arkadaşlarım, manda ve himayenin reddi gelecek. Manda ve himaye reddedilir. Halkın saltanatın kaldırılmasına ses çıkarmaması. Demek ki artık saltanat işlevini yitirdi. Halifeliğin kaldırılmasına tepkilerin az olması. Çünkü halifelik kurumu artık yetersiz kalıyordu. Özellikle Araplar 1. Dünya Savaşı sırasında saf değiştirdiği için. İşgallere karşı direniş örgütleri. Direniş ne içindir? Bağımsızlık içindir sevgili arkadaşlarım. Lozan Antlaşması'nın meclis tarafından onaylanması. Bu durum ulus egemenliği ile alakalıdır. Misak-ı Milli'den hiç ödün verilmemesi. Bu da bağımsızlıktır değerli arkadaşlarım. Ancak Türk halkı açısından değerlendireceğiz. Misak-ı Milli'den hiç ödün verilmemesi yine bağımsızlıkla alakalıdır. Türk halkı açısından değerlendirdiğimizde direniş varsa bağımsızlık sağlanacaktır. Geldik 9. sorumuza. Buna göre Osmanlı ordusunun bu başarısızlıklarında en önemli etken aşağıdakilerden hangisidir? Doğu cephesinde Sarıkamış'ta Osmanlı ordusunu Ruslardan çok kışın soğuğu yendi. Güneyde Sina Çölü Osmanlı ordusunun Süveyş kanalını aşmasına, Mısır'a girmesine engel oldu. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir tarafta çok sıcaklık var, diğer tarafta çok soğuk var. Rusya ve çöl sıcağı değerli arkadaşlarım. Demek ki iklim burada askerler üzerinde etkili olmuş değil mi? Şimdi bakalım. İngilizlerin dünyanın en büyük donanmasına sahip olması. Bunu bizden istemiyor değerli arkadaşlarım. Doğrudur. Donanmaları çok iyidir, çok güçlüdür ama bunu bizden istemiyor. Anlaşma devletlerinin geniş sömürgelere sahip olması. Geniş sömürgelere sahip olan en önemli devlet İngiltere'dir. Bizden bunu da istemiyor. ABD ne zaman savaşa girecek?
Gemileri batırılınca değerli arkadaşlarım. Bağlaşık devletlerin güçlü olması. Bu bir etken değildir sevgili arkadaşlar. Coğrafi koşullar etkili mi? Etkili. Bir taraf çok soğuk, bir taraf çok sıcak değerli arkadaşlarım. Bundan dolayı askerler istediklerini yapamıyorlardı. Anlaştık mı? Gidelim 10. sorumuza sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu tepkilerden biri değildir? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli ilan edilmiştir. İtilaf devletleri bu olaya olumsuz tepkiler gösterdi. Şimdi İstanbul resmen işgal edildi mi? İşgal edildi. İşgal haberini Mustafa Kemal'e bildiren kimdir? Manastırlı Hamdi'dir değil mi değerli arkadaşlarım? Bunu biliyoruz. Yurtsever milletvekillerinden bazılarının sürgün edilmesi. Doğru. Bazı milletvekilleri de tutuklanıyor. Mebusan Meclisi kapatıldı. Ulusal idarede saygısızlık yapıldı. İstanbul'da bazı aydınlar tutuklandı. Musul'un işgali değerli arkadaşlarım Mondros'tan hemen sonradır. Bu kararlardan sonra değildir. Dikkat etmemiz lazım. Geldik 11. sorumuza değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır bakalım. Mustafa Kemal büyük taarruzda ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini verdi. Şimdi sevgili arkadaşlarım bunun iki tane önemli sebebi var. 1. Batı cephesini kapatmak. 2. Düşmanı yurttan atmak. İtilaf devletlerini tehdit etmez. Çünkü akıllıca bir siyaset izleniyor. Yunanlıları Anadolu'dan atmayı cevaba ulaştık. Ermenilerle barış hangi antlaşmaydı? Gümrü Antlaşması'ydı sevgili arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'ni yıkmayı Osmanlı Devleti saltanatın kaldırılmasıyla resmen sona ermiştir. Düşman ilerleyişini durdurmayı, durdurma değil düşmanı yurttan atmayı planlıyor. Cevabımız B şıkkı. 12. sorumuz. Bu durum Atatürk'ün hangi temel ilkesinin bir gereği olduğu söylenebilir? Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıyla Türk dilinin yabancı dillerin etkisinden kurtarılması amaçlandı. Ben size ne demiştim? Türk, Türkçe, Türkiye kavramı gördün mü direkt milliyetçiliği işaretle. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti. Devletçilik, sermaye ve birikim. Cumhuriyetçilik, ulusal irade. İnkılapçılık, muasır medeniyet seviyesi. Tamam mı? Şimdi 13. soruyu ben size bıraktım. Yorumlarda sizleri de görmek istiyorum. Mustafa Kemal'in aşağıdaki gelişmelerden hangisine doğrudan katkıda bulunduğu söylenemez? Amasya Genelgesi, Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, Alaşehir Kongresi, Misak-ı Milli Kararları. Yorumda sizleri görmek istiyorum. Sürçülisan olmuşsa affola. İnşallah işinize yaramıştır değerli arkadaşlarım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.